Merhaba, iyi akşamlar. İndes günlük grafik. En son ne zaman videosunu yaptım bir bakayım, bir üyemiz istedi. Evet, 12 Temmuz'da yapmışım. Yani şu 200 gün ortalamasına doğru gidiyorken ki gelmiş zaten 14, 13, 13 Temmuz'da gelmiş. 200 gün ortalamasına çarpmış. Oraya giderken yapmışım. Şimdi burada aşağı yönlü bir trendimiz var. Burada kırmızıyı da baz alabilirsiniz. Risk iştahınız biraz yüksekse 50 ortalamayı da, yani 6.41'e de baz alabilirsiniz. Yani kırmızı da bir kırılıma işaret edebilir. 6.68 ki aslen kırmızıyı almak biraz daha, yani şöyle davranmak doğru. Ben genelde ya da öyle düşünüyorum. 50'ye bakarım. 6.41, 6.41 üstüne kapanış alırsak bir de kırmızıya bakarım. 6.71, 6.80 civarları kırılıyor mu kırılmıyor mu? Yani kırılıyorsa bu düşen trend, kısa vade düşen trendtir bu. Sona ermiş demektir. Aslında 200'e dayanması ve oradan tepki vermesi bir taraftan olumlu. Yani 5.80 demek ki 5.80 biraz da payınız varsa 5.70 civarları burada takip edilmesi lazım. 5.70'in altına doğru giriyorsa yeni bir dip, yeni dipte şu gördüğünüz trendin devam ettiği anlamına taşır bize. O yüzden en önemli destek noktası orası ama paranız kıymetliyse 6 lira 10 kuruş civarları da diğer bir destek noktası olarak düşünülebilir. Burada olumlu bir şey olmak istiyor aslında. Yani tabloya baktığımız zaman 5.20 kesişimi olmuş, 8 gün 20 günün üstüne çıkmış. Bunlar güçlenme belirtileridir bir senette. Yani hacim maalesef hiç yok. Yani kötü olan bir şey varsa o. Çok az bir hacimle yola devam etmeye çalışıyor İndes. Yani bu kafa karıştırıcı. Aslına bakarsanız şunu da ifade edeyim. Hani borsada yarın için dananın kuyruğu ne o dana, şeyin lafı da unuttum. Dananın kuyruğunun koptuğu yere geliyor yani. Orada da 1410 var, yukarıda takip ediyoruz. 50 ortalaması. Şimdi 1410'dan sonra nasıl olur 100 endeksi bilemiyorum. Kırar da hızlanır mı? Yani bütün piyasada oraya dikkat ediyor şu an. Bir kırılım olur mu? Hızlanır mı? İki tane şey var. Soru işareti var ki bakın İndes de 50 güne çok yakın. Yani 6.41 kırılır mı? Hızlanır mı? Hızlanırsa kırmızıyı geçer mi? Bakılması gereken yer. Bunlar hacmin bu kadar ölü olmasını yalnız şey yapmadım. Yani tutarlı bulmadım. Fiyat hareketi sağlanacaksa yukarı doğru. Bakın düşen bir hacim var yani. Düşen hacimle yukarı olmaz arkadaşlar. Yani düşen hacimle nasıl senet yukarı gitsin? Az hacimlerle. Küçük hacimlerle tepkiler olur genelde. Gider. O tepki bir yerde patlar. Alıcı olmadığı için senette. Hacim küçük olduğu için zaten sürüklenemez daha fazla. Yani burada şeyde dikkat edin. 2 milyon lotun üstünde günlük değişimler. En azından bakın 2 milyon lotu çok küçük. Yani şurada 12 milyon lira, 13 milyon lira para yapar. 2 milyon lot. Ya en azından yani şeyin üstüne çıkmış olur ama. Aylık ortalamanın üstüne çıkmış olur. O belki olumlu olarak düşünülebilir o zaman. Biraz daha olumlu. Yani şu profilin artması lazım ya. Bu yani ben hakikaten Yani bizim borsaya yakıştıramıyorum şu son dönemden sonra bu kadar hacimlerin düşmesini hakikaten yakıştıramıyorum. Yani dünya nerelere gidiyor, biz nerelere. 54 RSI olumlu bir RSI seviyesi. Yani yavaş yavaş alıcıların etkin olduğunu gösteriyor ama henüz çok güçlü olduğunu göstermiyor senedin. Yani 60'ın üstüne de giderse RSI seviyesi daha da olumlu gözükür diye düşünüyorum. MACD pozitif, yani o al kesti zaten. Nerede kesti bakın alı. Şurada 5.96 civarlarında, 6 lira civarlarındaki kapanışta. Kaçmış? 6.03'müş. 6.03 kapanışından sonra bir al kesti. O sinyalde devam ediyor. O olumlu devam etmesi. Yani bir niyet var. Gerisinde görmek lazım. Yani ben şu hacimlere bakıyorum bakın. Yani şimdi birazdan ya bir bakacağım ya, hakikaten bir ceza gibi yani, sanki brüt takası almışlar gibi senede. Bir bakayım ya. Yani yok bir şey bulamadım da ya bu hacimler şeye döndürdü işi. Ya 2019'a döndürdü yani İNDES. Hani 2019 Ekim'ine Eylül'üne döndürdü ki şöyle geride bakarsanız orada bile 2019'da çok daha fazla hacim olduğunu görürsünüz. Ya şey değil, çok küçük, dediğim gibi çok küçük yani son dönemde biz böyle hacimleri çok fazla görmemiştik. Herkese iyi akşamlar.